Merhaba. Bu çalışmamızda Akdeniz iklimi ve onun doğal bitki örtüsü maki ve garigleri tanıyacağız. Bu sefer İstanbul'un güneyindeyim. Yani dikkat edin, İstanbul Boğazı'nın güney çıkışı, yani Marmara Denizi görülüyor. Yani bozulmuş Akdeniz iklim alanındayım. Ama en konu Akdeniz iklim alanındayım. Değerli arkadaşlarım, bakın birinci çalışmamızda, yani ormanları, Karadeniz iklimini ele aldığımız çalışmadan hatırlayınız. Bir iklimden, bitki örtüsünden söz ettik. Onun bitki örtüsünden. Şimdi başka bir iklim ve bitki örtüsünden söz ediyoruz. Demek ki Marmara bölgesi ki karasal iklim ve bozkır da görülür. Dolayısıyla Türkiye'de iklim, bitki ve tarım ürünü çeşidi en fazla olan bölgedir diyelim. Ve tekrar Akdeniz iklimine dönelim. Efendim, Marmara, Ege, Akdeniz ve Güneydoğu Anadolu'nun batısında, tabii ki kıyı bölgelerimizde, kıyı kuşağında görülen bir iklim. Değerli arkadaşlarım, yazlar kurak ve sıcak, kışlar ılık ve yağışlıdır. Yaz sıcaklıkları 6-10 dereceler civarında. Tabii Antalya'da, yani gerçek Akdeniz iklim alanında 10-12 derece olabilir kış sıcaklığı, ama mesela İstanbul'da, yani bozulmuş Akdeniz ikliminde enlem faktörüne bağlı olarak kış sıcaklığı daha düşük olarak gerçekleşebilir. Yani ortalama 5 dereceler, 6 dereceler civarında olabilir. Ama kışın sıcaklık 0 derecenin altına pek düşmez. Çok nadirdir. Kar yağışları seyrektir. Donma olayı pek görülmez. Yani neyin aksine? Karasal iklimlerin aksine. Efendim, yağışa gelince yağışlar 700-1200 milimetreler arasındadır. Bu yağışların çoğu yağmur şeklindedir ve %60'ı kışın meydana gelir. Kışlar yağışlı ve ılık, yazlarsa kuraktır. Kurak ve sıcaktır. Yaz sıcaklığı dediğim gibi 30 dereceler civarında olabilir. Tabii ki İstanbul'da biraz daha düşük, Antalya'da biraz daha yüksek. Enlem faktörüne bağlı olarak. Arkadaşlar, bozulmuş Akdeniz iklimi ile ilgili bir videom vardı. Lütfen onu da bularak izleyin. Çünkü bozulmuş Akdeniz ikliminden söz ettim. Şimdi gelelim Efendim, Akdeniz ikliminin doğal bitki örtüsüne değerli arkadaşlarım, bodur ağaçlar yani makiler ve bodur çalılar, garikler bu iklimin bitki örtüsünü oluştururlar. Özellikle yaz kuraklığına uyum sağlamak üzere bu bitkilerin yapraklarının kalın, tüylü ve dikenli olduğu gözlenir. Ve tabii kışın sıcaklık düşmediği için de bunlar her zaman yeşil kalırlar. Özellikle gerçek Akdeniz iklim alanında. Bakın burada karışık yapraklı orman içerisinde değerlendirebileceğimiz bir ağacın yaprağı var. Bakın yumuşak ve kalın değil. Buradaysa Akdeniz ikliminin efendim bitkilerinden zakkum var. Değerli arkadaşlarım bakın yaprak kalın bir şekilde. Önce makileri ele alalım. Bunlar bodur ağaçlardır ve bunların Türkiye'de makilik alanların büyük bir bölümünü kızıl çamlar meydana getirirler. Evet, karşımızda Lübnan sediri görülmekte. Demin görmüş olduğumuz, burada da başka bir örneği olan zakkum. Akdeniz iklimini ve makileri tanıtan ağaç ve ürün olan zeytin arkadaşlar. Bakın zeytinin de yaprağı biraz kalındır. Bunlar belli başlı önemli maki türleri. Bir de bunlar bodur ağaçlardı makiler. Bir de bodur çalılar var. Onlara da garik adını vermekteyiz. Arkadaşlar gariklere geçmeden önce yol üstünde gördüğüm güzel kokulu maki türlerinden manolya'yı da ifade etmek isterim. Geçtik bodur çalılara. İşte Yasemen ya da Yasemin. Evet, ağaçlar arasında böğürtlen çalısı, meyveleri biraz çürümüş tabii ki sonbahar aylarının gelmesi nedeniyle çalıyı görüyorsunuz. Yine Yasemin, Bakın yine tüylü, dikenli bir efendim Akdeniz çalısı. Dikkat edin. Dikenler, tüyler görülmekte. Arkadaşlar bu tüylü dikenli olma durumu, yaprakların kalın olma durumu bir kere daha söyleyelim. Yaz kuraklığına uyum sağlamanın bir sonucudur. Akdeniz iklim alanlarının önemli meyve ağaçlarından biri olan inciri görüyorsunuz arkadaşlar. Evet, laden. Değerli arkadaşlarım, şimdiye kadar maki türlerinden zeytin, zakkum, efendim Lübnan sediri, kızılçamı gördük. Gariklerden ladeni gördük. Yasemin'i gördük. Şimdi diğer maki türleri ne olabilir? Mesela fıstık çamı, koca yemiş, defne, başka garik türlerine örnek olarak da efendim.